Efendim merhabalar, yeni bir oyun inceleme videomuzda karşınızdayız. Bugün inceleyeceğimiz oyunun ismi Tavernacle. Ee, oyun kule savunma türünde bir oyun ve tavernamızı savunuyoruz ama aynı zamanda oyunu online de oynayabiliyorsunuz ve yanımda Moon'da Yasin var. Selamlar.
Selamlar.
Başlıyoruz. Neymiş? Yılanın yolu. Kolla oynuyoruz. Kol destekliyor oyun.
Hı.
Haritada kaynaklar bul. Kaynakları inşa alanına götür.
Kaynakları oraya götüreceğiz.
Ara sahneyi izleyelim ya. İzleyelim. Dur.
Evet.
Temizle.
Peki izleyelim.
Sol üst dünya mı? Bir salı öğle, öğleden sonrası. Elfler giremez mi?
<chuckles> Cüceyiz ya.
<laughs> Nasıl bir seslendirme?
Hacivat'la Karagöz gibi.
<laughs> Oo, biri şeyi çalmış. Balları çalmış. Ama arkalarında iz bırakmışlar. Ne yapayım? Ballar çok tatlıydı. Sen de yedin diyor. Bu kimdi? <laughs> Bu benim galiba. Yo, bu Yasin mi?
Yasin o.
Diğeri ben.
Şu siyah olan benim.
Turuncu olan bendim.
Bunlar
Ha bu benim pardon.
tartışmayın. Gelmelerine çok az var ve hazır olmalıyız. Savaş geliyor.
Tamam.
Hadi savunmamızı inşa edelim. Birkaç kule işe yarayacaktır. <laughs> Ya seslendirme çok sinir bozucu. Çeviremeyeceğim.
Dublaj yap ya.
Ah.
Oha.
Vay. Böyle bir şey beklemiyordum.
Ama ama küçük oldu böyle.
<laughs> Evet. Buraya bir tane demir lazım.
Oo.
Ay dur.
Ay dur.
Kardeş. A'yla almamı söylüyor. A'ya tıklıyorum olmuyor.
Allah Allah.
A'yla beni ileri atıyor bak.
Allah Allah. Başka bir tuşla dene. Yanlış gösteriyor olabilir.
Hayır. A'ya basıyorum.
Abi çok yakışıklı ya karakterim.
Bunun başka bir tuş dene.
Peki. Tamam şimdi bunu nereye götüreceğim?
Aldın.
Nasıl?
Hiçbir fikrim yok. Yasin çalışmaya başladı baya.
O, oh.
Ne oldu?
Şey, taşı fırlattım yani.
Aa, yukarıda diyor ki çok ses yaparsanız canavarları çekersiniz diyor.
E taşa elle vuruyorum. Bir zahmet ses çıksın yani.
Ya demir nerede demir? Demir nerede?
Abi elinde top gibi bir şey var abi.
Lütfen abi.
Ha, şu an anladım.
Ee,
Aha bir tane kaldı.
ne yapmamız gerekiyor? Burada bir şey anlatıyor. Buraya bir şey atıyoruz, demire çeviriyor. Maden atıyoruz, demire çeviriyor.
Tamam bir dakika dur.
Klink, klink, klink.
Nereye atıyoruz bu şeyi, madeni?
Benim olduğum yerde.
Bir dakika hocam.
Sen neredesin?
Neredeyim acaba? Oradan ilerle düz. Buraya atıyoruz.
Tamam üç tane
Tamam.
İçeri at.
odun lazım.
Bak buradan demir de alabiliyoruz. Buraya vur böyle demir çıkıyor.
Odun nerede?
Odun nerede? Ağaç keseceğim muhtemelen.
Aynen.
Oğlum çok ses yaptık. <laughs> Geliyorlar.
Öldük. Ölmedik de.
Kardeş.
Rakipler geliyor. Neredeler?
Heh, nihayet bir tane demir yaptım.
Ne oluyor?
E, ha, demirler şurada.
Çop, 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 çop. Ha, arılar geliyor bak sağ üstten. İçeride arılar geziyor.
E, ne yapacağız?
Çabuk odun getirin odun.
E, kafa atalım. Nerede?
Ben demirleri yerine koyuyorum.
Dur bakalım kafa atabiliyoruz mu? Lan kafa atamıyoruz. Mahvetti beni, stunladı. Bizim şu ana kadar kule yapmış olmamız gerekiyordu.
E,
Uh-oh.
Kontrollerine alışmaya çalışıyoruz.
O oha oha oha.
Çok normal.
<laughs> Çok fena vuruyorlar. Ya bari en son kuleleri yapalım. <laughs> Hayır ya.
Dur dur. Dur.
Kule yok ki başka.
Elinde ne var?
Odun odun koş yana koy.
Ne yana koy.
Ben de alıp getiriyorum.
Çalış köle. <chuckles>
Lan oraya da bir demir, üç taş koyacağız.
Niye elimizle yapıyoruz ki? Mal mıyız? <chuckles>
Dur, dur. Odun çıkarttım ben şu an.
Oha tamam şimdi anladım.
Buraya taş koy. Taş koy buraya. Ney?
İşte, e, aldıktan sonra biz niye deş atmıyoruz götürüp?
Aa doğru.
<chuckles>
Ee, ne istiyor orası? Üç tane taş istiyor.
Tek tek taşıyoruz. Ben onu anlamadım ya.
Ne?
Niye bir seferde mesela birden fazla taşıyamıyoruz?
Bilmem. Yasin buradan taş alsana benim olduğum yerden. Bir tane kule yapalım en azından ya.
Odunları şey yapıyordum ben de.
Bir. Gerçi bu arılar buradan geçti ki. Ben boşuna yaptım bunu.
Neyse dur.
Aldıktan sonra dash atın ileri. Moon anladın mı olayı? İleri koş alıp.
Aa odun başka şuraya bak.
Aldıktan sonra ne yapacağız?
İleri atılma tuşuna bas aldıktan sonra. Sende tuşlar karışık biraz ama.
Evet. Arılar beni sokup sokup duruyor.
Ben bir tane tower yaptım.
Üç tane şey.
O yükseltmek için. Yükseltmeye gerek yok. Git karşıdaki boş kulelerden yap.
Burası ne işe yarıyordu? Çeviriyordu. Ha.
Biz mahvolduk ya.
Çevirdiğini nereden veriyor?
Çevirdiğini yana atıyor genelde.
Ne oluyor lan? Bak bende şey çıktı abi ekran. Benim yere mi fırlatıyorum? <chuckles> Aa evet abi taşı alıp at ona kareye basıp.
Mantıklı. Mantıklı. Moon taşları at arıların kafasına. Arılara taş fırlatmaya karar verdik.
Nasıl? Aa, mantıklı.
Aa şerefsiz tamam. Ama ben nasıl tutturayım <chuckles> bunu orada? <chuckles>
Ama ben niş- nişan alamıyorum. Öyle bir sıkıntım var.
Önce arıya bak sonra at. Aynı taşı bir daha alıp bir daha atabiliyorsunuz.
Vurabildim mi abi? E taş kıtlığı yaşayacağız bu sefer de.
Oh! Tam kapıdan girer. Aynı taşı at diyorum. Aynı taşı.
Hayır az önce ben öyle bir yere yolladım ki. Yüksekliğini ayarlayamıyoruz mu ya?
Bir tane arı içeri girdi. Beş tane daha girerse kaybediyoruz.
Bir sonrakinde daha iyisini yaparız.
Oğlum stun falan atıyor. Hayır.
Buraya bir tane demir gerekiyormuş. Dur. Demiri nereden bulacağız?
Odun da bulalım oraya bir tane.
Buraya da demir.
O ne? O ne?
Demirler
Boss geliyor.
Oy arı beni götürdü.
Şu orta kuleye bir tane odun koyabilir misiniz?
Orta kule dediğin neresidir?
En ortada. Bir odun lazım. Odun bulamıyorum.
Tamam, dur.
Abi şimdi benim top ha- çok havadan gidiyor. Nasıl aşağı indireceğim?
Bilmiyorum. Of.
Odun odun
Oldum ben bir.
Ba Aa beni stunladı.
koymayı Ya <chuckles> da havada stun atıyor bir de manyaklar ya.
Yaptım.
<chuckles>
Mancınığı inşa ettim mancınık.
Ben de bir tane kule yaptım. Demir lazım bize. Demir, demir, demir.
Demir için dur.
Ya of.
Taşı
Çok iyi geldi. Hergele edermiş gibi vuruyorlar ya.
yaparız.
Yok abi bu aşağı indirmenin bir yöntemi olmalı yani.
Ben de dümdüz gidiyor ama.
O zaman ben bir şey bastım ki o havalanıyor.
Ne vurdular ya beni.
on iki hakkımız var.
Sen sol üstteki miydin?
Ben kimim bilmiyorum ki. Evet, ha evet. Öyle olur.
Bu ne diyor ya? Demir getirirsen ne olur? Ne getirirsen ne olur? Anlamadım bu ortayı ne.
Ne? Lan bu kuleleri yapmamışız ki, basılı tutmak gerekiyormuş. Hemen bu kulenin arkasındakini yapsana Yasin. Diğerini. Arkaya dön.
Arka.
Orada yaptım ben, açmamışım.
Nasıl açılıyor?
Kuleyi koyduktan sonra kareye basılı tutuyorsun yanında. Sol tuşa.
Bir saniye.
Hayırlı olsun.
Biri uçuyor etrafta, ne oluyor?
Beni ben ben arılar beni sağ olsun bir uçuruyor.
Acaba bu acil bir şey lazım onu a- a- fırlatmak için mi? <laughs> Gerçekten öldürebiliyor muyuz yoksa?
Hayır, öldürebiliyorsun ya.
Ama havadan gidiyor ya.
Ben öldürdüm kaç kere.
Baksana benim şeye.
Allah Allah.
Eğime bak. Yani sağ üsttekine.
Bakayım. At. O ne ya? Bende öyle aim falan çıkmıyor.
Ha sen direkt basılı tutmadan atıyorsun o zaman.
Evet.
Kardeşim <laughs>
Ya basılı tutmanı kim söyledi ki? Niye ekstra eylem yapıyorsun?
A, burada odun.
ya burası
Ama bence craft hızımızı artırmamız daha önemli gibi geldi bana.
o fırlatıcı da fırlatmıyor ki. Garip. Neyse ya gebersinler bana.
otuz üç adet geçti sadece ya. Sıkıntı yok gibi. Sağ altta niye kol var? Dördüncümüz olmadığı için. Peki Yasin o ucunu denk getirince daha mı iyi vuruyor ki acaba?
Ha, ben İnşa et.
Yok, hiç sanmıyorum.
Bilmiyorum ki ama bayağı zor yani.
Mesela abi teşekkürler abonelik için. Bu yayında video olduğu için şey çıkmıyor ama teşekkürler.
Güzel oldu.
Seninkini ben sana özel bir sonradan yaparım.
Ya, aslında çok keyifliymiş.
Ne?
Başarmak.
Keyifliymiş aslında diyorum.
Çok PlayStation iki oyunlarını andırıyor ya. Güzel gibi, evet.
Evet.
Koruduk diyor, yaptık diyor. Nasıl koruduk Allah aşkına? Şu tavernaya bak.
Тігідік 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 шабамын. Байдың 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 қызын аламын.
O öyle olmuyor bak.
Байдың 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 қызы тимесе, тағы дігідік тігідік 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 шабамын.
Hayır. Bir saniye. Bu ses ne? Bir dakika. Nerede bu ya? Of, susturabildim. Eser abi yayına gidiyor muydu o ses? Öyleyse üzücü. Of. Evet.
Dur bakalım yayına gitti mi onu soruyorum be Eser abi. Yayına gitti mi Eser abi? Gülüyor bir de ya. Bence gitti ya. Dur. Masaüstü sesi kapatmıştım ama. Neyse. Bakacağız artık. Yayına üç beş kere mi gitti o ses? Ne kadar gitti Eser abi? Bir kere mi gitti? üç beş kere mi gitti? Ne kadar gitti? Bir diğer maça giriyoruz. İki kere. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ucuz atlatmışız. Ucuz atlatmışız. Ben masaüstü sesi orada kıstım. Oradan bir kurtulduk. Ne oluyor? Başka bir yere geldik biz.
Evet.
There are eggs floating.
Yumurtalar yüzüyor.
Teşekkürler Eser abi. Ama yani bekliyorum.
Neden?
Neden mi teşekkürler?
Hayır, neden yumurtalar yüzüyor?
Bilmiyorum.
Yumurtalar mı saldıracak? Saçma olur.
Hayır, yine arılar gelecekmiş. Haydi gidelim. Oo. Bomba mı? Bu ne? Ben niye bunu uzağa götürüyor biliyorum ama geri dönüyor. Ha, kuleyi ne tür yapmak istiyorsak o tür şeyler koyuyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Çalışın arkadaşlar.
E, yapmadın. Se- bir şey seç de ona göre şekil almıyor mu?
Bilmiyorum ki. Seçtirtmedi bana.
Neyse ben bir tane buraya koyuyorum. Bir tane oraya koyuyorum.
Ha öyleymiş ya. Keşkül olsun.
Fırlatmak şöyle. <laughs>
Öyle oluyor mu?
Bilmiyorum, onu deneyecektim. Alıyor. Oha.
Tamam fazla oldu.
Bu
Mum nerede ya? Mum başka bir yerde sanki.
Buradayım. Buradayım, buradayım. O ağaç kesiyorum.
Ya bırak ya, bırak ya. Aa şu şeyleri patlatması çok güzel varilleri. Direkt bir şey atıyor içinden. Barış gel vur be. Lan attı. Ya suya attın yok oldu.
İhtiyacımız yokmuş ki.
Demir lan. Demir her türlü ihtiyacı olur.
Allah Allah.
Bu ne? Buraya şey atıyorsun. Okey. Aa geldi bunlar.
Aa. Çalışın arkadaş.
E biz hiçbir şey yapmadık. Şuraya Allah'ını seven demir demir bir şey koy. Atmasaydın onu şu an kuleye yapmıştım. Kral.
Aa, demir değil ki abi turuncuydu.
Tamam onu koyunca demir oluyor ya. Pişiriyorsun.
Yo olmuyor.
Sen yapmadın demek ki demek ki maç hiç.
Oluyor mu?
Bak buradaki tabloya bakıyorum ben, yazmıyor öyle bir şey.
Orada yapmayacaksın ki. Onu nereden buldun? Ondan bir tane daha lazım bize. Buradan.
Ha, aynen.
Karşı tarafta fırın var, fırın.
Bakayım nasıl yapıyormuş.
Turuncu bulacağız ya.
Abi sen geç oraya, ben sana atacağım buradan.
<laughs> Ya fırlat bakayım. Ya oğlum.
Hayır.
Ya hayır ya.
Aa, çok gençim.
Of.
Aa, yanına gel.
Biz bu oyunu beceremiyoruz.
Ben tryhard ya.
Şu ilk en baştakini hallettim var ya.
Helal be kral.
Bu neye yarıyor Allah aşkına?
<laughs> Demir lazımdır abi. <laughs> Ya o, abi arı beni denize fırlattı.
Hep öyle derler be Yasin.
Aa, denizde hayatta kaldım. Oha.
Buradan bir demir düşecekti ama demirimiz nerede bizim?
Abi denizin denizden iki kere dash atıp geçebiliyorsun hiç düşünmeden.
Ya oğlum hepsi geçiyor çatır çatır.
Allah'ını seversen yere bırak ya. Ya <laughs> hayır. Allah böyle arıların belasını versin ya.
Demir lazım ya.
Hayır, yanlışla buraya koydum.
<laughs> Raul ne yapıyor?
Çabuk birader, çabuk. Oyun bir de çok önemli bir şey oluyormuş gibi müzik koymuş ya arkaya, korkuyor insan.
Öyle.
Arkadaşlar taverna maverna kalmadı ortada. Biz burada takılıyoruz ama.
Ben öldürmekle yükümlü bir insan oldum.
Oğlum oyun çok zor ya. Çık şuradan.
Ya
Allah. Çok zorsun oyun, çok.
birazcık. Dört kişi daha güzel savunulur.
Tabi. Şu an her şey kolay.
Ben abi çatı.
Ya ne, ne yapayım oğlum odunu? Şu an ben kuracak kule bile bulamıyorum ki. Öyle bir sıkıntım var.
Ya Allah aşkına.
Ya salak ya benim adam. Tutturamıyor.
Demir lazım.
Fidanı al.
Nereden?
Bu X diyor ya, o ne?
Bak mala bak ya.
Onu nasıl, nerede?
Dört... Bilmiyorum ki dört tane rün diyor. O rünler nerede acaba?
Ne o?
Rün rün. Neyin rünü bilmiyorum ama.
İlginç.
Ya sen niye canavarları deş atmaya çalışıyorsun ya?
Bilmiyorum ki hasar vuramıyorum.
<laughs> Oğlum kule yapacaksın o yüzden ya.
Doğru. Ama sen taşla vurulabiliyor dedin. Vurulmuyor. Ne geç.
Vuruluyor. Oğlum niye yuvarlığa basıyorsun? Kareyle bas. Kafasına atacaksın kareyle.
Denedim olmadı.
Ben vuruyorum. Senin bozuk bilgisayarın.
Bak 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 şimdi bak bakıyorum.
At. E.
E, ölmedi. üç mü vuruyor?
O damage attığın üstünde yazıyor damage.
Az önce vurmadı da üç mü vuruyorum yani sadece koskoca arıya?
dokuz yazdı.
Ben de üç yazdı.
Lan senin ekranından baktı, nasıl sen de üç yazdı?
Vallahi üç yazdı ya.
<laughs> dokuz ve dört vurdun ikisine.
Kardeş bu demir değil mi?
Ha oha.
Ben demiri getirdim buraya koydum, bir şey olmadı.
Bir de çok vuruyorum lan.
Ha, taşı buraya getirirsek rün oluyormuş.
Ha. Okey.
Tamam abi ben def ben koruyorum.
Taş getireceğiz. Ben de buradan taş getireyim.
Ben koruyorum siz şey yapın. <chuckles> Dedi. Ölmüyor ki. Sabahtan beri vuruyorum.
<laughs> Oğlum boss'u niye kesmeye çalışıyorsun?
Allah Allah.
Diğerleri daha kolay olur.
Burada bu çok vuruyor ya.
Şey ya.
Ya biz bu oyunu beceremeyeceğiz galiba.
Ha. Evet canı bayağı az kaldı.
Siz bayağı oynuyorsunuz bu arada. Kasma masma yok galiba remote play falan.
Hafif hafif.
Arılar, arılar, sayın arılar.
Tamam ben bu işi bırakıyorum ya.
Bir sonrakinde daha iyi olacağız. Bu sefer taş yap, rün yapmayı öğren.
Hmm, Bir sonraki <laughs> olmayacak. Rün. Gidelim rün.
Kardeş bir dur ya. Bir dur ya.
üç. Bir taş daha var burada.
Rünler. Heh.
iki. Lan başka rün mü gerekiyor? Ha, bunu rüncüye koyacağız.
E ben boğuldum. Allah seni.
Çık çık.
Ay başım döndü başım. Her yerden bir şey geliyor. Abi
Ya sen odun fırlatıcı mısın kardeşim? Bir şey çalış ya.
Oha oğlum be bomba at.
Bir tane daha rün koyduğumuzda hazır orası.
Götürüyorum rünü.
Ne oldu orada?
Ha?
Ne yapıldı?
Upgrade. Bakacağız, göreceğiz ne olacak.
Oturduk kuleyi izliyoruz be. Oha! Duble duble bombacı oldu.
Güzel oldu.
Duble bombacı. Bir tane daha yapalım. Bir upgrade'imiz daha yok mu?
Sen git taşı getir. Ben odunu buradan aldım.
Ya Yasin vurma şunlara. Gel yardım et.
Abi dur dur vallahi öldü tam son. <laughs> Ama ne toplamam gerektiğini anlamadım ki ben ya. Çok karışık.
Ya her şeyin üstünde yazıyor. Nasıl anlamıyorsun? En iyi Moon oynuyor valla.
Abi ben öldürücüyüm. Herkesin bir görev yapması gerekmiyor mu?
Hayır, herkesin tower yapması gerekiyor. Tower defense ya oynanır.
Doğru.
İki tane beş demir, beş tane gerek.
Şunu şuraya koyayım. Bana demir lazım arkadaş.
Bu ne?
Demir fırlatabilir misiniz?
Demir nasıl fırlatalım? Demire en yakın sensin.
Benim
İki demir beş rün. Biraz zor bu ama.
Gel buradan demirleri kırdım. Al demir yap. Madene götür karşıya.
Plaka nasıl yapılıyordu? Plaka demirden yapılıyor. Oho.
Bu da şey istiyormuş ya.
Plaka yerli bak. Buraya at demiri, at demiri. Diğer demirleri karşıya atacağız.
Nereye?
Karşı taraftaki plaka yapıyor onlara. Niye yapma? Ha, önce pişireceğim, pişmiş haline atacaksın. Pardon Moon. Ne güzel fırlattın öyle. <laughs>
İşlenmiş halini mi götürüyoruz?
Evet, işlenmiş halini karşıya taşıyacaksın.
Tamam.
Aa rün attım yanlışlıkla ya galiba.
Moon sen ileri atılıyor musun bir şeyler taşırken?
Hayır.
Atılsana, çok daha hızlı gidiyorsun.
Böyle hiç bulamam diye yolumu.
Abi şu en üstteki sol üsttekini nasıl alabilirim?
Bulursun bulursun.
Yerden <laughs> çıkmıyor.
Ne çıkmıyor ya?
Şu demir ya gri bembeyaz olan var ya sol üstteki.
Tamam, karşıdan demir yapıyorsun. Sen nasıl yapmadın şu ana kadar ya?
Ya bana görev vermediniz ki hiç ya. Hep kendiniz yapın.
Buna da vermedim. Çalışıyordu. Oturdu çalışıyor.
Öğrendim. Çalışıyorum kardeşim. Sen de bulursan sen de çalışacaksın.
<laughs> Bu ne bu arı Beyzi patlatır. Benim şeyimi kabul etmiyor bazen şerefsiz makine.
Hayır, bu değil ya. Demiri istiyorum.
O o. Ha o değil. Evet.
Kim?
Bir demir, dört rün lazım. Dört rün, dört rün taş kazalım. Yaratık kalmadı ki etrafta. Biz yapıyoruz bunu Moon ama başka yaratık gelmeyecek.
Plaka plaka iki tane daha gerekiyormuş, onu koydum.
Moon başka yaratık gelmeyecek. Bitti burası.
Ha. Nereden?
Yapıyoruz da. Neyse bari yapılmış halini görmüş oluruz bitirebilirsek.
Tırtıllar geliyor. Karşıya geçmemiz lazım. Tırtıllar geliyor.
Evet bitti ama.
İyi.
Bitti. O zaman Allah. Denize girdim. Tırıdı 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 tırıdı.
Keyifli ya. Ben beğendim.
Güzel evet.
Buraya bir tane taş koymak gerekiyormuş. Yani taş o kadar zor muydu ya?
Bu ne kadar zıplatıyor dur bakayım. Oy. <laughs> Ya en çok Yasin eğlendi. Bu nedir ya?
Allah.
Gidiyor kafa atıyor manyak manyak.
Gerçekten hadi beynim yetmedi yani. <chuckles> Hepsini yaptım, bir tek onu yapamadım hâlâ.
Fonksiyon gibi geldi değil mi zihnine böyle? Fonksiyon hesaplamaya çalış.
Evet. Hâlâ yapamadım bak, o kadar dakika geçti.
Tamam bitti ya.
Bak odunu yaptım, her hepsini yaptım. O sol üstteki kaldı ve o saf hâli yani.
Ya niye yapılmadı?
Abi saf hâli yok ki hiçbir yerde.
Demiri aldın, fırına koydun, atıyor sana o
Oysa biz
Evet.
kadar. Onu da karşıya koyuyorsun.
Yuvarlak bir şey atıyor bana.
Tam yuvarla fırına atıyorsun. Demir veriyor.
Hayır, çok saçma ya.
Nasıl saçma ya?
Niye yuvarlak çıkıyor orada?
Lan oğlum demir madeni. Demir barı yapıyorsun. Demir barından da plaka yapıyorsun. Hiç saçma değil.
Rengi kahverengi bir kahverengi gibi yapmışlar yuvarlağını. Saçma.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Evet.
Ben keyif aldım. Bayağı tatlı bir oyun.
Ben çok eğlendim. Gelişir.
<chuckles>
Güzelmiş. Sen mi gelişirsin? Oyun mu?
Sen.
Hayda. Peki.
Bir ekip yönetimi falan hiç.
Yok. Durun. Durun çıkmayın. Allah aşkına o şeyden çıkmayın. Sağır oluyoruz. Durun. Oyunu on bir Ocak'a kadar ücretsiz olarak G.Round üzerinden deneyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tek başına da çok keyifli olur, arkadaşlarla da çok keyifli olur.
Doğru. Bye.